Ramazan boyunca konuştuğunuz kadar bayram haftası bedava konuşun. Vodafone anı yaşa.
El emeği, göz nuru. bin sekiz yüz yetmiş birden beri. Kağıthane Güllüoğlu. Asırlık damak tadı.
Tatlı sohbetlerle sofraların keyfi bir başka. Sofranıza bir renkte Coca-Cola'dan geliyor. Üç altın renkli kapak getiren bir renkli bardak kazanıyor. Hatta ve hatta kapakların altında milyonlarca bedava bir litre kazanma şansı bekliyor. Hemen T T Net E D S L'e başvurun. Yıl sonuna kadar ayda on beş virgül doksan dokuz Y T L ödeyin. T T Net, İnternet.
Aradığınız evi buldunuz. Peki ya kredisi? Cebinize uygun ev kredisi İş Bankası'nda. Üstelik yüzde sıfır virgül doksan sekizden başlayan faiz oranları ve yüz yirmi aya varan vadelerle. Ne duruyorsunuz? Ev İş Bankası ile alınır. Bugün, yarın, daima.
Sarayalı'dan şaşırtan kampanya.
Ay inanmıyorum. Sarayalı'da bir alana bir bedava mı?
Üstelik bonusla on iki taksitle seneye ödemeye başla.
Siz de Sarayalı'ya gelin, siz de şaşırın.
Çünkü siz saraylara layıksınız.
Maxima, akıllı yağ teknolojisi. Petrol Ofisi'nden.
Yataş yatak eksperiyle doğru yatağı bulmak çok kolay. Şimdi siz de Yataş'a gelin, bel ağrısı, stres ve alerjiden uzak, gece boyu sağlıklı uykunun keyfini çıkarın. Yataş'ta herkes için doğru bir yatak var. Yataş.
UEFA Kupası'nda gruplara kalmak için, zirve yolunu açmak için Kartal'ın kazanması şart. Beşiktaş Metalist Kharkiv UEFA Kupası birinci tur maçı on sekiz Eylül Perşembe yirmi otuzda İnönü'den naklen Futbol Smart'ta. Futbol Smart, L Smart yetmiş yedinci kanalda. Bu maçı H D kalitesiyle izlemek, İnönü'nün muhteşem atmosferine girmek isteyenler H D Smart T V yüz on ikinci kanalda buluşalım.
Smile A D S L indirimli D-Smart kampanyası. Smile A D S L'e abone olana D-Smart yüz altmış Y T L indirimle. Sadece yüz kırk dokuz Y T L. Üstelik D-Smart ekstra hizmetleri bir ay hediye. Smile A D S L dört yüz kırk dört otuz üç yetmiş beş. Hemen ara, fırsatı kaçırma.
E, doktor bey, yeni aldığım telefon mideme oturdu. Ne yapmalıyım?
İçin, açılırsınız.
Pahalı alışveriş sindirim sisteminizi bozabilir. Uygun fiyat için hepsi burada nokta com'a bakın.
Nermin teyze, bu gece size kalabilir miyim?
Hiç kimsenin çocuklarını dövmeye hakkı yoktur.
Konforu büyük, fiyatı küçük. Sembol Maxi takım bin üç yüz yetmiş dokuz Y T L. Faydası büyük, fiyatı küçük. Aktif baza iki yüz on sekiz Y T L. Kalitesi büyük, fiyatı küçük. Cosmodelix koltuk takımı iki bin üç yüz elli beş Y T L. İstikbal'den kısa bir süre için özel tanıtım fiyatlarıyla. Üstelik bonus karta peşin fiyatına iki ay taksit erteleme ve on iki taksitle.
Uzaylı da bu çayın peşinde de. Ben bizzat gördüm.
Demek ki getiremediniz çayın yapraklarını ha? Demek kız aldı ha? Çekin kızı yukarı.
Vallahi Allah inandırsın sizi. Bir el alıyoruz acemisine de.
Hadi canım ya.
Ne oluyor bana?
Kızım nerede o yapraklar?
O yapraklar sadece dört saniye da.
Kızım o yaprakları ha buraya koymam lazım da.
Aynısı bu pakette de. Al bunu kullan.
Dede, bana eski Ramazanları anlatsana.
Nerede eski Ramazanlar, nerede şimdiki Ramazanlar? Nerede eski Ramazanlar, nerede şimdiki Ramazanlar? Şimdiki Ramazanlar çok daha güzel. Bak, beş kangal sucuk Ramazan'da bonusla bedava. Var mıydı eskiden bedava? Yoktu. Şimdiki Ramazanlar çok daha güzel.
Bence de.
Dört market alışverişinize kırk Y T L bonus. Bonus. Bedavası en bol.
Beyhude geçti yıllar.
Aradık aramadık demeyin. Siz de hemen bir faturasız Avea hattı alın. Ramazan ayı ve bayram boyunca yüz ya da yüz elli kontör yükleyin, iki yüz dakika kazanın. iki yüz elli kontör yükleyin, beş yüz dakika kazanın. Ailenizle, sevdiklerinizle bol bol konuşun, bayramlaşın.
İçi bütün taze fındık dolu, nefis fındık kremalı çikolata. Sevdiklerinize gururla verebileceğiniz değerli bir hediye. Kent Golds. Golds götürdükleriniz çok olsun.
Koşullar ne olursa olsun, güç güvenden, güven tecrübeden gelir. Dünyada yüz yetmiş yedi yıldır, Türkiye'de yüz yılı aşkın süredir. Generali Sigorta, dünya çapında kalıcı güç.
Ramazan boyunca konuştuğunuz kadar bayram haftası bedava konuşun. Vodafone anı yaşa.
Bankasını cebinde taşımayı sevenler. Bu topraklar ondan hızlısını, ondan hesaplısını, ondan kolayını görmedi. Demedi demeyin. Bundan böyle iş cepte bitecek. İş cep, İş Bankası'ndan.